Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Bakın şu beyazı, dişi mavim boşta kalmıştı, ona getirdim. Burada yakından bir yerden geldi. Şu an eş aldılar. Baya baya bir yumurtaya da kovalıyor. Şimdi şu mavi dişiyi bir dürteyim bakayım. Bunu da son bir haftadır doğru düzgün uçuramıyorum. Rüzgarlar, yağmur, çamur. Aslında başladı kuş. Evet, ama antrenmansız işte dediğim gibi bayağıdır. Bakalım ne olacak. Bas! Uçsana kızım ya. Geri zekalı seni. Şöyle bir de erkeğine dokunayım. Uçmak istemedim. Belki de yumurta aldı. Bu da hayvan gibi ya, sert. Kalk bir iki tur at da öyle gel oğlum hadi. Şşş. Bak tam olduğu yerde kuşlar yayılıyor ya, gitti oraya indi geri zekalı. Bunların da yavrusu oldu mu böyle açılıyorlar, basıp gidiyorlar. Ne var burada? Mavi takım, dumanlı takım. Hepsinin yavrusu var. Kalk bayağı sen de. Kalk. Kalk sen de. Kalk lan. E şöyle eşek. Kalk iki uç. Ölmedin ya anasını satayım. Bunların yavruları çıktı. Bir tanesi ön tepe geliyor. Muhtemelen dedesine benzeyecek. Geç lan. Bu şey iki buçuk yaşında bir dişi vardı ya dumanlı o.
Öz kardeşiyle, erkek kardeşiyle takımladım işte. Altlarında iki tane yavru büyüyor. Uçurmadığım için böyle nefessizler ve de. Bakın beyaz da orada çitin üstünde, yeşil trapez saçın üstünde. Yatık hayvan uçmadığı için taklaya boğdu kendini, gitti oraya, arkaya düştü. Hadi lan kalksana lan, eşşoğlu eşek. Aferin. Benim beyazlar abi, bu kuşların üretmesi ne kadar zor bir kuş biliyor musunuz? Şu arka tepe beyazları. Şimdi bunların annesi gelmişti. Havadan geldi. dört sene önce. Bir tane dişi beyaz arka tepe. Tamam mı? Ona ben bir Arap, aynı bir tane Arap vurdum erkek. O Arap'la altlarından aldığım yavrulardan biri bu. Arka tepe beyaz. Bir de bunun kardeşi vardı. Ala. Bir arka tepe beyaz daha aldım. O arka tepe beyazı şeyde verdik. Eski yerimde Gökdoğan'a verdik. Bu ötenin kız kardeşi düz bir beyazdı. Onu burada alıcıya kaptırdım. Elimde bu vardı. Bir de bunun arka tepe böyle çakmaklı kanat bir ala vardı, kız kardeşi. O ikisini takımlamıştım. Altlarından böyle bir beyaz dişi düştü sağdaki. Bu beyaz dişiden önce bir beyaz arka tepe dişi daha düşmüştü. Onu da burada kaybettik. Elimde bu ikisi kaldı. Bunlar mecbur takımladım ben bunları. Ondan sonra bunlar da iki tane yumurta yaptı bu sezon. Yumurtanın biri boş çıktı. Birinin de içinde yavru öldü. Yani şunlardan ne üretmek nasip oluyor adam gibi, ne oyunlarını izlemek nasip oluyor. Kafayı yiyeceğim ya. Bakın kümesin arka tarafında korkuluklar var. Arada boşluk oluşmuş. Emniyet şeritleri çekilmiş iki sıra. Oradan geçenlerde araba aşağı uçtu. Korkulukları da yıktı. Ben de normalde şurada takılıyordum. Orada oturuyordum. Kuşları falan izlerken, çekerken. Yağmurdan korunmak için kendime şöyle bir yer yapmıştım. Onu şimdi bu tarafa aldım. Ne olur ne olmaz bizim de kafamıza bir araba uçmasın bedavadan.
Şu dumanlı ön tepe. Bugünkü inişini koyacağım buraya. Şu yok mu arkadaşlar? En son videosunu paylaştığım kuşum bu. Ön tepe erkek. Bunun aynısı iki üç ayna kuyruk olan arada. Kız kardeşi var. Onunla eş. Bakın videonun başında kaldırdığım dişim. İşte bu ön tepe dişiyle birer tane yumurta yaptı. İkidir dişisi bir tane yumurta yapıyor. Anlam veremiyorum bir türlü. İkinci yumurtayı atmıyor. Son bir haftadır doğru düzgün uçuramıyorum bunları. Yağmur, ters rüzgar derken normalde iki saatlere yaklaştı havada uçtu ama ters bir rüzgar var şu an. Ters rüzgarda imkanı yok, buraya giremiyor kuşlar. Hep yüksekten yüksekten tutuyorlar. Ama bugünkü inişi efsaneydi. beş altı taklayla falan indi. İnşallah rüzgar kesildiğinde buraya normal üç metreye girip oyunlarını yaptığı zaman da böyle gelir buraya adam gibi dolu dolu iner. Şu an dediğim gibi yumurtaya koydu göğsünü. Öten var ya o. Şu an yumurtaya koydu göğsünü. İnşallah yavruya mavruya kusunca böyle kuş kendini bulacak. Bakın beyaz mavi dişimle çabuk eş aldı. İlk getirdiğim günden beri zaten eş oldular. Dişi zaten çok kızgındı. Eşi de gidince ölünce. Bunları bir deneyeceğiz bakalım ne olacak, ne bitecek. Miskilerin altında bir tane sabuni yavru büyüdü. Bir tane kula vardı, gene kula öldü. Açık bir sabuni verdi. Gene çiftleşiyorlar. Yeni yumurtla, yumurta yapacaklar nasipse. Miskilerin babası bu kula. Kulayı da avı dişiyle eşledim. Biraz da buna bir dört, dürtelim bakalım. Bu da yumurta hazırlıyor aslında da bir türlü yumurtalamadı. Kafayı yiyeceğim.